Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben şu an neredeyim? Saç kaynak atölyesindeyim. Saçlarıma açma, boyama ve kaynak işlemi olacak. Ee, bunu bir önceki videomda söylemiş olmam gerekiyordu. Söylemişimdir yani, öyle hatırlıyorum. Şimdi bir kahve içiyorum uyanabilmek için. O zaman e, işlemlere başlayınca size de adım adım çekip sizi de bilgilendirmek istiyorum. O zaman şimdilik kapatıyorum. Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapacağız?
Şimdi dip açma boyama yapacağız.
Hı hı.
Öncelikle diplerimizi açacağız.
Hı hı.
Kademeli bir şekilde.
Hı hı.
Ondan sonra da boyamızı yapacağız.
Ee, ne tonlarda olacak?
Yani ne tonlarda olacak? Hemen hemen e, açık küllü kumral yapacağız.
Hı hı.
Yani bayağı elimizden geldiği kadar açık tonlar yapacağız.
Böyle şey, e, dip kısmı gri kumral gibi mi dediğiniz?
Gri kumral olabilir. Açtıktan sonra gri de yapabiliriz.
Hı hı. O zaman biz aşamalara geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Şimdi açıcı var. E, dipten itibaren açma olacak.
Evet.
Açıldıktan sonra e, gerek görülürse işte cilası, boyası vesaire kaynak işlemleri, e, sonunda tekrar bir bakılacak renk tonlarına. Ona göre de belki mor şampuan geçeriz ve finale doğru diğer adımları da size çekeceğim.
İyice geri ver, iyice geri ver.
Ya su biraz sanki ha, soğuk şimdi alındı. Tamam. Bakalım renk nasıl oldu?
Bir dokunuş.
Evet, şimdi e, saçın boyası bitti, yıkandı. E, bir cila geçeceğiz. Ciladan sonra da böyle şey e, bir iki santim uçlarından biraz kestirmek istiyorum. Çünkü açma e, olduğu için illaki uçlar birazcık tabii yıpranıyor. Bir de benim saçım ince telli olduğundan e, her kaynak takılmadan önce mutlaka e, böyle bir iki santim kestiriyorum. E, ince telli saçlar beni çok iyi anlayacaktır. En azından uçları e, sağlıklı gözükmüş oluyor. Evet, şimdi cila sürülecek uçlarına. Dip boyamız oldu dediğim gibi. Şimdi uç kısımlara bir cila işlemi yapıyorlar.
Biraz daha kaldı.
Evet, en son aşama silver işlemi yaptık. Şimdi e, maske sürdüler saçıma. Biraz bekleyeceğiz. Ondan sonra da e, yavaş yavaş herhalde kaynaklar e, takılmaya başlar. Ondan öncesinde dediğim gibi saçımı birkaç santim kestireceğim ki e, uçları sağlıklı dursun diye. Tam istediğim bir kumral oldu. Şimdi kaynaklar e, kurutuluyor. Kaynak işlemine başlayacaklar. Saçlarımız hazır.
Bu kadar da
.
Evet, şimdi eve girebildim arkadaşlar. Acayip bir trafik vardı ve bugün hava çok e, soğuktu, buz gibiydi. Bayağı bir e, taksi bekledim. E, bir tane ürün aldım aslında Kiko'dan. Ben yeni gördüm. Şöyle göstereceğim size. Bulabilirsem. <laughs> Kiko'dan ben bunu yeni gördüm. Yani yeni çıkmıştır diye tahmin ettim ama varmış galiba uzun bir e, süredir. yüz dört numara lip marker diye geçiyor. Böyle keçeli kalem gibi. E, onu zaten videoda size gösteririm. Böyle pembe alt tonlu bir şey. Şu an elimde de tuttuğum için hemen şöyle açayım, size göstereyim. Açabilirsem. Şöyle şu tonlarda bir şey aldım. Burada böyle çok fuşya pembe gibi duruyor. Ama böyle da biraz daha e, dudakta açık duruyormuş. E, çalışan arkadaş orada e, öyle söyledi. E, çok satan ürünler arasına girmiş bu markerlar, lip markerlar. Çünkü e, mesela sürseniz sabah falan çıkıyormuş. Yağ bazlı e, temizleyicilerle bile zor çıkıyormuş. E, maske de kullanıyoruz. Hatta rujum böyle taşmış. <laughs> Yani mat olmasına rağmen geçmiş. O yüzden böyle bir şey almak istedim. Genelde zaten nüt ve pembe alt tonlu rujlar kullandığım için de bir denemek için aldım. Eğer beğenirsem diğer renklerine de bakabilirim. Size de fikir olsun. Dediğim gibi şöyle göstereyim tekrar. Kiko'nun şöyle lip marker'ı. Bendeki numarası yüz dört numara. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben bir şeyler e, atıştıracağım.
Ee, birazcık dinleneceğim. Gerçekten tüm günüm kuaförde geçti. Sabah onda gittim. altı buçuk yediye geliyordu çıktım. O yüzden çok yorgunum. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Instagram adresimi de şuraya bir yere yazıyor olacağım. Arkadaşlar şunu da e, söyleyeyim dedim. E, ben bir çekiliş yapmak istiyorum. E, bir tane takipçime afro örgüsü, hatta e, şuraya bir yere koyarım, ben de yaptırdım. E, videom var, izleyebilirsiniz orada. E, öyle bir çekiliş yapmak istiyorum. Bir tane takipçime hediye etmek istiyorum örgüyü. E, lütfen kanalıma abone olun. Instagram adresimi yazıyor olacağım. Oradan e, çekilişi yapacağım. Eğer orayı da takip ederseniz e, görürsünüz. Ben sadece buradan da hani bilginiz olsun diye size de söylemek istedim. E, Instagram'dan yapacağım çünkü bu çekilişi. Ama belki buradan da beni Instagram'dan takip edenler, her iki taraftan takip edenler varsa veya etmeyenler için de buradan da duyurmak istedim açıkçası. O yüzden e, lütfen Instagram e, Instagram hesabımı da takip edin. Öyle, ben gerçekten çok yoruldum. Tüm günüm kuaförde geçti. E, ondan altı buçuk yediye kadar kuafördeydim. Bayağı uzun sürüyor biliyorsunuz kaynak, açma, boyama vesaire. O yüzden gerçekten çok yorgunum. Hemen bir şeyler e, atıştırıp e, dinlenmek istiyorum. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri video yüklüyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Zil bildirimlerini de unutmayın. Ben her video yüklediğimde size haber verecektir. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.